Türkiye'de olsa darbe olur yani bu fiyatlara.
Fiyatlar normal, gayet güzel, uygun.
Hiç memnun değilim.
Fiyatlar nasıl?
Normal.
Yani uygun fiyatlar çok güzel. otuz beş domates, kırk domates. Meyve de sebze de ucuz yani. Bu hafta bayağı bir ucuz. Muz elli beş. Bayağı güzel yani fiyatlar. Memnunuz fiyatlardan.
Kıbrıs Türkleri değil. Burada olan bütün insanlar şikayetçi. Hükümet bir kontrolsüzlük yapıyor. Çok acayip. Ekmek bu tarafta seksen lira, Erdener'de otuz dokuz lira.
Uygundur yani, domatesi uygun, tamamdır. Memnunuz yani pazardan. Alışverişimizi yaparız, arkadaşlarımızı buluruz, sohbet ederiz. En güzeli odur zaten.
Fiyatlar normal, gayet güzel, uygun. Çok pahalı değil yani.
Bu pahalılıkta gene uygun fiyatlar.
Memnun değiliz fiyatlardan açıkçası.
Bu hafta fiyatlar gayet güzel. Yani en azından halk yesin, açık pazarı sürekli desteklesin. Yani köylümüz desteklensin.
Geçen yıldan beri inanılmaz bir artış var. Neredeyse iki katı oranda bir artış oldu. Hiç memnun değilim. Birazcık bununla ilgili bir iyileştirme yapılabilir bence.
Marketlere göre daha uygun ama bu ekonomiye göre çok da olmasa ortalama fiyatlar. Bakalım temennimiz daha da düşmesi.
Çok pahalı. Bugün alışmam lazım, yarın alışveriş yapabilirim ben ancak. Türkiye'de olsa darbe olur yani bu fiyatlara.
Vallahi yüksek yani. Ya bak bir düşün bak, üç parça böyle hellim altı yüz T L. iki yüz T L tanesi. Ha, bak burada küçük yani bak. Şunun bir tanesi iki yüz lira. Şöyle düşün ki dört tane, üç tane, dört tane, beş tane, altı tane çocuğu olanlar ne yapıyor? Allah onlara yardımcısı olsun.
Çok soğuk.
Abim.